Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Arkadaşlar şimdi oynayacağımız oyunun adı Soul Knight. Arkadaşlar biz kardeşimle şimdi oynayacağız. Kardeşim oda oluşturacak. Ben ona katılacağım.
Arkadaşlar şimdi oyuna tek de girebiliyorsunuz. Ama eğer multiplayer girdiyseniz e, multiplayer girdiyseniz eğer eğer bir arkadaşınız oyuna katılmadan oyunu başlatamıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ben de yükselteceğim.
Evet bir dakika bekle. Arkadaşlar biz oyuna başladığımızda size şu karakteri veriyor arkadaşlar. Siz tabi
Biz iki bin lirayla bu karakteri aldık.
Evet arkadaşlar siz tabi bunu sonra bunu falan alabiliyorsunuz.
Ama arkadaşlar canım.
Karakterinizi yükseltebiliyorsunuz.
Aa, ne yaptım lan?
Ben bir şey yapmadım kardeşim. Evet arkadaşlar işte o şekilde. Oluşturdun mu Hamdi? Gitti mi? Tamam.
Bir yıldız.
Evet arkadaşlar dediğimiz gibi. Arkadaşlar oyunda şunlar da var. Mesela arkadaşlar burada bir...
Evet arkadaşlar biz mesela oyunlardan burayı açtık.
Evet. Hamdi sen şurayı çevirebiliyorsun.
Arkadaşlar ben buraya bitki ekmiştim.
Sen şurayı çevirebiliyorsun.
Yanlışlıkla yanlışlıkla bu kürekle sildim.
Şu şurası. Hamdi şuraya git. Şuraya git. Bak sen şunu çevirebiliyorsun.
Yok, çeviremiyorum. Çok pahalı.
Aa, evet arkadaşlar bakın buradan sandığı satın alabiliyorsunuz mesela. Arkadaşlar ben sandığı satın aldım. Arkadaşlar en başta sadece bin liraya bin lira veriyorsun bir sandık alıyorsun sanmıştım ben.
Şu ne kadardı?
Arkadaşlar o şöyleymiş, sandık alıyorsunuz. Her oyuna başlamadan size şey veriyor.
Başka bir silah veriyor.
Evet. Ring yellow. Hamdi <laughs> ring red. Hamdi burada şeyler var.
Neyler?
Ring üç. Ring blue. Ben ring blue alacağım.
Ring blue ne?
Bakayım tadına. Oo.
Ring blue ne? Aa, nasıl aldın?
Şeyden çıktı sandıktan. Sandıktan açıldı. Buraya.
Ben başlıyorum oyuna.
Bekle kardeşim.
Ama da çok oyaladık. İki dakika geçmiş bile.
Evet arkadaşlar.
Oyuna kürekle girdim. Hayır.
Arkadaşlar ben de şimdi geleceğim. Buradan hemen Iron Claw'umu almak istiyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla oyuna kürekle girdim. Ben bu küreğimi harcamak istemiyorum. Çıkacağım.
Hayır hayır çıkamıyorsun.
Çıktım.
Of kardeşim ya. Hadi. Ya ben de şimdi çıkacağım. Evet arkadaşlar en azından sandıktan daha iyi bir şey çıkar.
<laughs> Join game.
Evet arkadaşlar çabuk Hamdi kahramanı seç. Hadi. Gir.
Evet arkadaşlar ben de şimdi girdim.
Evet arkadaşlar annem film izliyor.
Gel. Kardeşim de ge- Arkadaşlar ben de bir geleyim sonra videoyu başlatalım. Zaten çok zaman geçmiş. Hadi başlat.
Evet arkadaşlar yine geldi.
Evet arkadaşlar geri geldik.
Oyunu başlatıyorum.
Evet.
Arkadaşlar oyunu abim başlatamıyor oyunu çünkü.
Evet arkadaşlar şimdi maça başlayacağız.
Evet arkadaşlar abim direkt savaşa başladı. Arkadaşlar bize canımız altı olacak. Biz bu
Yükselttik arkadaşlar. Hatta siz yeni gördünüz kardeşim yükseltti.
Evet arkadaşlar bu bizim
Tamam öyle. <laughs>
ha?
Güçlenmiş.
Sarımsak. Sarımsak güçlendi bizlerden. Ya benim öldürmem.
Gel sandığa bakalım.
Senin kaç şeyin var?
İnşallah çifte sandık vardır. Hem de çift sandık var. Gel önce hangisi... Hadi gel. Hangimiz hangisini alacağız? Gel.
Olmuyor.
Olmuyor. Sen ben şunu alacağım.
Ya hayır ben bunu almak istemedim.
Tamam ver. Koy sen onu yerine.
Ya hayır. Hah.
Ben şunu alacağım.
Ya abi.
Vermiyor lan bana. Tamam dur.
Sen onu al başka bir yere koy. Ya bir tane gazoz ya koy onu. Çık buradan. Alamıyorum.
Ya hadi hadi hadi. Aldı yine güzel oldu. Elindeki ne? Arkadaşlar. Oo, her yeri dondurdum.
Ama ben de dondum. Ama şapşalları hiç bana götüremediler. Bak lazer. Evet arkadaşlar ben şunu alayım.
Hadi gel aç. Önce sola dönelim. Gel.
Tamam. Yok ya ben aşağı ineceğim. Portal var burada.
Orada portal var.
Arkadaşlar ben de biraz kaşıyor. Kasıyor.
Burada ne var bu ne?
Gel yukarı çıkalım.
Ne?
Yukarıda savaş var. Hı.
Hızlan ve atma.
Biz burayı almışız ya.
Evet aldık. Gel.
Bu bir enerji harcıyormuş arkadaşlar.
Hamdi gel.
Bu sandığı da aldık.
Gel. Gel gel.
Her yer bitti.
Gel aşağı iniyoruz.
Dur.
Arkadaşlar bu arada portaldayken buradan güçler gelecek arkadaşlar, onu sadece şey seçebiliyor, odayı kuran. Bunu al. Gel.
Evet arkadaşlar ikinci bölüm. Bu ne?
Bu kim? Arkadaş.
Yukarımızda bir şey var. Bu ne? Ha bu karakter.
Hı, doğru.
Aa ikimizde de şey var. Büyü şeyi.
Aa.
Benimki bir sarı atıyor bir yeşil.
Aa, benimkileri sen aldın.
Gel aşağı inelim. Yo yo merak etme. Birbirimizinkini alamıyoruz. Bu ne?
Ne kadar? on beş istiyor.
Ya on beş gel.
Ya benim on üç tane var ya.
Benim de. Bu ne? Uuu, Titan Star. Enerji
Biraz tam. Ne kadar?
Can. Pushin Eagle.
yirmi.
Zehir Eagle.
yirmi. yirmi beş.
Gel Hamdi, bunların hepsi çok pahalı.
on. yirmi. Sadece bir tanesini alabiliriz.
Aynen.
Oğlum ne ara başladın lan oyuna?
Gel. I, ı, ı, ı. Hayırdır kardeşim? Kardeşinle mi sıkıştın? Evet arkadaşlar geçtik. Hamdi gel sağdan geçeceğiz.
Şunları da alalım. Benim on altı tane var.
Aha.
Senin kaç?
Ben aşağı inip o hayvanı alacağım.
on sekiz mi?
Hayvanı alacağım.
Aa, hayır ben alacağım. Lütfen.
Tamam tamam hadi gel.
Yuhu. Önceki oyunda sen almıştın ya.
Tamam tamam hadi. Sağa git. Ben de buradan bir şey baka durayım o zaman.
Bunu istiyorum.
Gel hadi. Gel bir yeri fethedeceğiz. Yukarı çık sen. Gel. Portala gitmeyeceğiz ha.
Nereye fethedeceğiz? Oha.
Sen dışarıda kaldın. Aa benimki ya zehir atıyor ya patlıyor ya da buz atıyor. Müthiş bir şey. Element asası. Ben kendi aklıma ya ikimiz de alıyoruz dedim ya.
Sandığı ben alayım. Benim dokuz tane var senin.
Ödülünü ikimiz alıyoruz.
Senin yirmi iki tane var.
Evet ben alacağım onu.
Aa, benimkinin canı az kaldı.
Olsun. Gel hadi.
Buraya da geçtik. Yukarı çıkalım. Portal var orada. Aa, benimkinin canı az kaldı. Gelmedi. Bu sefer gelmedi.
Ha.
Özellik.
Evet zaten gelmiyor. Arkadaşlar sadece ilk şeyde veriyor. Kaç dakika olmuş video? sekiz dakika. Ne olmuş?
dokuz diyelim.
Bu da karakter.
Bu da karakter.
Bu ne ki?
on şey istiyor. Aa, benim dokuz tane var ya.
Ya boş ver boş ver. Kesin kötü bir şeydir. Oha direkt altı canım kaldı. beş. Can gelirse alırım.
Eyvah, dikkatli ol, dikkat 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 dikkat.
Benimkinin canı az da değil, çok da değil yani.
Dikkatli ol.
Senin kaç şeyin var?
otuz. O ne? Hor.
Oha.
Ne oldu? Ne yapıyor? At bir. İyi.
Yalnız ben şunun yerine de sarımsak alacaktım.
Tamam tamam alırsın. Özür dilerim, duymadım. Ne oluyor lan? Canım düşüyor. Ne oluyor abisi?
Ya senin canın bayağı az kaldı.
Hamdi canım bir kaldı. Senin tabi hayvanın vardı, o öldü. Ben direkt öleceğim. Gel lan. Eşek. Sandık nerede? Hamdi bak, can çıkarsa ben alayım, olur mu?
Aha. Can çıkmadı. Şey çıktı.
Ondan ondan üsttekinden.
Dur lan, ben sarımsağımı almadım. Ya abi illa sarımsağımı alacağım dedim lan.
Özür dilerim.
Ne yapıyorsun sen de?
Gel aşağı. Abi orada kırk metre kılıç vardı biliyor musun?
Nerede?
Orada.
Bu sefer sarımsağımı almadan bir şey yapma.
Gel al.
Aldım sarımsağımı. Yalnız bu bayağı iyi lan horn.
Lan. Ali'ye Lügülyen'i aldım.
Yalnız horn bayağı iyi. Aşağıda ne var? Bu ne lan? on beş. on beş şeyle ne yapıyor?
Almak istemiyorum ben.
Ne yapıyor?
Boş ver. Ne yapıyorsun? Yok
Senin otuz yedi var, benim de otuz yedi var.
Benim canım iyi de. Kardeşim ya, orada kırk metre kılıç vardı. Keşke onu alaydım.
Hangisini alayım?
Bekle.
Şu değil. Şu olsun.
Hayır, dondurma. Ya ne yaptın be?
Bu ne? Karakter.
Bana can lazım. Bir de bayağı enerji lazım kardeşim.
Oha lan, bir şeyde kaç kişi öldürdüm. Dondum abi.
Toplama zamanı.
Aa, ne ara öldüm? Çok çok canım vardı benim. Ne ara öldüm?
Üç canım var lan.
Yok lan, bir canım var.
Hayır üç.
Bir.
Benim benim.
Hı.
Gel önce şu sandıklara gidelim.
Abi can çıkmadı ya.
Bak ya, benim iki canım kaldı.
Benim bir.
Dikene bastım.
Hı.
Beş.
Ne çıktı? Şu ne?
On beş.
Bu ne lan? Yok lan, ben bunu almayacağım.
Ama hani o elindeki büyücü asası benim de.
Ya abi hayır.
Uf.
Hı, tamam. Şunun yerine de. Hı, bu ne?
Elindeki büyücü asası benim de.
Aa bu garip garip şeyler atıyor lan.
Ne? Ne? Hesap makinesi. <laughs>
Aa sayı atıyor. sıfır, üç, dört.
Kardeşim elinde hesap makinesi var.
sıfır, üç, dört. Farklı farklı şeyler atıyor lan.
Ne oldu lan? Remaster. Aa bu benim canım oldu. Beni takip ediyor. Manyak mı lan bu? Abi benim şu şey silah müthiş vuruyor.
Verin lan. Bana bayağı enerji lazım.
Kardeşim ben can istiyorum. Bak sen aşçısın değil mi? Ver lan bana.
Ya lütfen bana enerji lazımdı.
Kardeşim zaten sen de alabiliyorsun.
Hı, tamam enerjim fullendi. Abi hiç can yok lan.
Ya benim enerjiye ihtiyacım var. Biraz şöyle sıfır enerji harcayan bir şey kullanayım da.
Vallahi benim sıfır enerji harcayan bir şeyim yok. Ah, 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 ah.
Üç can. Lan sen bana can versene. Niye boş yere mi vuruyorsun?
Sandık benimdir.
İkimiz de toplayabiliyoruz.
Benim yetmiş dört senin. elli beş bayağı az.
Ben yanlışlıkla şu aşçıyı aldım. Manyak gibi dolaşıyor yanımda.
Başka bir yer kalmadı, girdim.
Hı hı. Ya benim cana ihtiyacım var ya.
Evet arkadaşlar.
Şu senin bulduğun L şeyinden bulsam. Arkadaşlar boss'un olduğu yere geldik. Video on beş dakika olmuş.
Ah.
Abi benimki müthiş ateş ediyor.
Enerji harcamaya değmez. Ben saklanıyorum. Sen dövüş.
Terbiyesiz.
Aa bana geldi, geber.
Ana bu benimki yemek atıyor düşmanlara. İşte ikimiz alıyoruz, gördün mü?
Benim seksen iki senin altmış beş altmış beş. Bayağı az. Ya oğlum. Ben daha işlerimi tamamlamadan sen oyuna başlıyorsun lan. Hii, bayıldım. Çabuk kurtar beni. Çabuk kurtar beni. Hey o.
Ateş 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 ateş.
Çabuk lan.
İşte oğlum ateş ediyorum hem de kurtarıyorum işte. Ve iyi yaptık ha.
Oğlum yalnız bir dükkan çıksa var ya, bütün şeyleri alacağım.
Canları.
Canları aynen.
Solda sandık var, ben sandığa gidiyorum.
Nasıl oldu, sandık var.
Aa lan burada şeyler var.
Oh, can can can.
Sniper rifle.
Oha can. otuz dört aldım vallahi canı.
Benim de ya.
E,
İki doldu değil mi?
ya abi neden?
Red Dragon var.
Vallahi benimkileri ben başka bir şey almayacağım.
Sniper rifle var. Aynen benimki de sıfır harcıyor bu. Gel aşağı iniyorum. Hızlan hızlan.
Arkadaşlar boss sağda.
Aha hani lan?
Boss sağda. Da, yani daha şimdi öyle.
Evet arkadaşlar ben yine saklanıyorum sinsi sinsi.
Benim şu yemek atıyor lan, çok iyi.
Cennet.
Aynen yardımcı. Bekle. Hamdi önce bir her yeri toplayalım çünkü orası boss.
Aynen. Her yeri topladık. Ha yo, bir tane yukarı kaldı.
İki tane. Bir de ünlem işareti.
Yukarı kaldı.
Ünlem işaretini unuttun herhalde. Run.
Oha lan hangi odadayım ben?
Salak yanımdasın işte. Olmaz, olmaz, olmaz böyle, olmaz, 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 olmaz.
Arkadaşlar ben sayı atıyorum.
Benimki yemek atıyor. Çok iyi ya.
Nerede? Ha. Benim altmış dokuz liram var senin.
Ha?
seksen beş. U.
Hadi gidelim.
Bir sağ kaldı. Ben o sağa gitmiştim de bir anda.
Yıkama var.
Yıkanalım mı?
Yok gerek yok. Gel.
Ben yıkandım.
Tamam. Gel Hamdi, boss'a gidiyoruz. Hazır mısın? Sen ilk kez boss'la savaşacaksın.
Yok.
Doğru ama yenersek ilk kez yeneceğim.
Yani.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir an kasmaya başladı benimki.
Eyvah. Aa ben daha oyun başlamadan onu birkaç kez öldüm.
Aha. Yeti. Yeti. Kaç lan? Oğlum Yeti ne atıyor lan?
Allah vallahi çok iyi kastım ha. Duvarların arkasına geç Hamdi, siper ol siper.
Duvarlar nerede?
Şu vagon falan var. Duvar arkasına geç.
Vagon tamam.
Gel yanıma gel.
Aa dondu.
Görebiliyor musun beni?
E dondum öldüm.
Öldün mü? Oha oha. Ne ara lan? Ne ara kardeşim, ne ara?
Abi ne ara öldüm? Vallahi bilmiyorum, dondum öldüm.
Bekle bekle. Şimdi beni takip et.
Vallahi donduğum gibi öldüm.
Beni takip et. Gel buraya. Beni.
Tövbe. Abi bir şey yapıyor, beni donduruyor bu.
Geçtim.
Ben alıyorum mu onları?
Hayır bak benim. Bu ne?
Vallahi ben
Ver, o benimdi.
Hı, aynen ben kendiminkini istiyorum zaten.
O benimdi.
Ben sadece ekmek alacaktım. E benimkini de sen aldın.
Hayır lan, seninki hala yerde.
Alamıyorum.
Üste geç. Dönüştür. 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 Dönüştür bunu.
Dönüştürüyorum.
O zaman al.
Bu daha iyi lan. Yanlış şey aldım. Tamam aynen.
O benimdi.
Şimdi oldu.
Ya sence ben hangisini alsam? Bu beşli.
Abi senin yardımcı ölmüş yazık.
Yemin et, nerede?
Hmm. Bak yatıyor.
Hamdi bekle, daha ışınlanma. Sence ben bunu mu alayım? Bak bir. Sence ben bunu mu alayım? Yoksa şunu mu?
Bence mavi.
Aynen bence de.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Hayır. Daha neyin kafasındasın?
İlla yanına kadar oynamamıza gerek yok ki seri yaparız.
<laughs> Olsun kardeşim, yeme. Hadi.
Uf can. Artık.
Evet arkadaşlar.
Aldık. Vallahi iyi bir şey.
Devam ediyoruz.
<laughs> Can aldık.
Olacak. Evet.
Abim de konuşamıyor yazık.
<laughs> Büyük ihtimal. İkinci, ikinci bölümün birinci levelindeyiz.
Abi şuradan can çıkarsa ne müthiş.
Kardeşime can lazım. Git al hadi.
E benim bir canım var.
Evet işte git al.
Neden?
Sen öldün kaldırdım ya.
Ama içeride can aldık.
Bak.
Portalda.
Hayır. Orada can yok.
O neydi?
Burada Restoration Potion var.
Aldım.
Pislik. Sen de bana bir şey düşürüyorsun.
<laughs>
Çabuk. Hadi git. Ya kardeşim ya.
Alamıyorum.
Of ya. Neyse gel hadi.
Ya benim cana ihtiyacım vardı ya.
Ya oğlum baksana üç tane can çıktı işte.
Oğlum bunlar şövalye.
Evet. Ne var ne sandın?
Ah yaşasın can.
Evet işte o kırılan yerlerden can çıkıyor. Ben o yüzden buraları kırıyorum.
Yemin et lan. Vallahi biraz da sıkayım canım.
Bak bir dahaki can benimdir. Yarım saattir canlarımı sen alıyorsun ha.
Al.
Ya dört canım kaldı ya. Çok az.
Benim de dört canım var zaten.
Çok az çok az. Oo son anda.
Oha mermi yağıyor.
Ben alırım.
Aa, aa!
Hadi. Alıyoruz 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 alıyoruz. Dört can yine. Az önce beş can vardı. Lütfen.
Öldüm.
Bekle, dayanırsam seni kurtarırım.
Dayanamadım.
Devam edebiliyor muyuz?
Edemiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ya abi ya.
Kaça geldik? Bayağı iyi gittik.
Aha.
Evet arkadaşlar, neyse bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videolarımızı seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, i butonundan oylamayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için mutlaka oylamayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdilik hepinize bay bay.